Burada iki gün önce bir İçişleri Bakanı geldi. Hem milletvekillerine hem meclise ayar verdi. Bir başka bir şey söyledi. Ben burada seçim bölgemle alakalı da bir şey söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Bir başka bir şey söyledi burada. Dedi ki Sağlık Bakanı'nın açıklaması gereken, benim bir Aralık'ta burada benim seçim bölgem Artvin'le alakalı. Hani diyorsunuz ya ki bu bütçe müthiş bir bütçedir diye. Ben o zaman kıyamet koparttım. Dedim ki bakın Artvin'de insanlar yolda, yollarda ölüyor. Benden sonra A K P'nin Artvin milletvekili çok değerli kardeşim Erkan da çıktı, dedi ki hayır öyle değildir. Daha başka bir tablo dedi. Onunla ben sataşmam. Artvin milletvekiliyle herhangi bir şekilde sataşmam. Ama bir gerçeği ortaya koyalım değerli arkadaşlarım. Şimdi aradan geçen zamanda bir gördük ki Sayın Bakan diyor ki biz Hakkari'de anjiyo ünitesi kurduk. Bu açıklamayı yapacak olan Sağlık Bakanı'dır. İçişleri Bakanı yapıyor Sayın Başkan bu açıklamayı. Anjiyo ünitesi kurduk. Ben de buradan Sayın Bakan size soruyorum. Sağlık Bakanı'na ben dört tane soru sordum, cevap vermedi. Biz başka ülkenin çocukları mıyız Sayın Bakan? Biz başka tanrının çocukları mıyız bu Artvin'den? Niye kurmuyorsunuz anjiyo ünitesini Artvin'de? Yani niye bu insanlar ölüyor? Biz başka ülkenin çocukları mıyız? Hakkari'de bu anjiyo ünitesini kuruyorken terörü bahane ederek Hakkari'de insanlar dağa çıkıyor, biz böyle engelleriz diye zannediyorsunuz. Bu Artvinler dağa çıkmadığı için mi bu şekilde cezalandırılıyor değerli arkadaşlar? Dağa çıkmadığımız için bizler bu şekilde cezalandırıyorsunuz. Yani Sayın Vali açıklama yapıyor. yirmi milyar lira, iki milyar lira Artvin'deki Deriner Barajı ve Çoruh Vadisi projeleri ülke ekonomisine büyük katkıda bulunuyor. Siz herhangi bir şekilde iki milyon liralık, iki yüz elli bin dolarlık bir aracı, bir şeyi e, bu şekildeki bir e, devlete yardımdan bizi